sıfır beş yüz kırk bir beş yüz doksan altı on yedi on üç. Taş Tesisat'la işini kolayca hallet.
Kanal boyuna e, su kaçağına geldik. Tabii biz bu binaya e, bir hafta önce geldik. Temiz suda bir kaçak vardı.
Sıcak su hattında.
Sıcak su hattında şöyle e, bu kaçağı ben burada buldum. Bu kaçağı burada buldum. Burayı yaptım. Hatta burada da demir boru var. Bu boruyu komple değiştirmedik biz. Bak buradan sıva üstü banyoya şey verdim. Bataryaya verdim.
Su üstü verdik bunu bataryaya. Küveti kaldırmamış yani müşterimize mas- fazla masraf çıkmasın diye.
Ama e, bir hafta sonra müşteri dedi ki ya bu sefer dediler bizim e, mutfaktan aşağı su akıyor. Geldik baktık e, bu arızada pis suydu. Tabii e, makineler çalıştığı zaman alt kata su geçiyor. Burayı da biz ne yaptık şu anda? E, bu arızanın pis su olduğunu tespit ettik. Şu anda kamerayla burayı da görüntüle, görüntüleyelim. Bakalım burada ne var.
Devam et. Şuraları temiz, sağlam. Herhangi bir çatlak kırık bir şey yok.
Tam bu da şöyle görüldüğü üzere e, burayı fare yemiş. E, bu abla da makineyi kullandığı zaman tabii makine biraz fazla su götürdüğü için alt kata su geçiyor.
Abla suyu açar mısın sana zahmet?
Şöyle suyu açarsam bunu da kullandığı zaman bu da su geçiyor ama bu evde herhalde iki kişi yaşıyor. O yüzden mutfak az kullanıldığı için bu su aşağı geçmiyor.
Çamaşır makinesi tazyikli su kullandığında suyun yüzde sekseni dışarı gidiyor, yüzde yirmisi suya.
Şu anda bak. Yarısı borudan yarısı zemine gidiyor şu anda suyun.
Şu mutfak gideri şu anda. Biz buradan çamaşır makinesini oradan saldık.
Kapat.
Arızalı yerimize görelim tam nokta tespiti. Tavanda mı duvarda mı arızamız? Arızamız şurada tam köşede. Şu prizin altında kalıyor.
Farenin yediği yerde orası. Taş Tesisat beş yüz kırk bir beş yüz doksan altı on yedi on üç. Noktasal tespitler, kaçak su tespiti, tıkalı gider açma, kayıp logar bulma işlemleri yapılır. Abla geçmiş olsun, burayı kırıp tadilatını yapacağız.
Kırdığımızda da yerini gösteririz. Müşterimize şimdiden geçmiş olsun diyoruz.
Şu an şu e, farenin yediği boruyu e, kırımına şu an başlıyorum. Kırdıktan sonra hep beraber görelim bakalım fare nasıl yemiş boru.
Şu anda e, ben buradan kırdım ama tam bu şu kolonun arka dibinden inmişler buraya boruyu. E, tabii tam dipte burada çalışamayacağım için burayı ben arkadan kırmaya başladım. Şu anda e, buradan boruyu da buldum ben. Zaten su belirdi burada artık.
Kıralım biraz daha.
Bakalım bir suyu açayım.
Bak genişlet bir kır, az daha bir kır. Az daha kır, suyu açarız.
Tamam.
Genişlet. Daha da su çıkmaya başladı şurada zaten.
Kaç kaç mı?
Saktık böyle bir dakika.
Zaten içi ıslak. Bakar mısınız? Tut, tut, bak.
Evet, borunun olduğu yeri gördük şu anda.
Yani dirseğin yarısını tamamen yemiş. Suyu bir açayım.
Aç.
Arkadan. Yani bu suyun yarısı aşağı, yarısı yukarı gidiyormuş. Hep birlikte görelim bakalım.
Kaynar su sert vurduğu zaman böyle su dışarı çıkıyor.
Yani makine çalıştığı zaman daha hepsi çoğu dışarı çıkıyor.
Tamam, suyu kapat. Allah gel gör, kendine gör.
Görüyor musun? Bak bakalım suya.
Suyu kapat, tamam, suyu kapat. Aşağı akması fazla.
Ha, anladım.
Gördün?
Yarısı aşağı gidiyor, yarısı içi, dışı aşağı şey, giderden gidiyor değil mi?
Aynen yenge, öyle.
Yani burayı bir şekilde kaç kişi gelmiş burayı çözememişler. Burayı da bu şekilde anlamamışlar.
Aynen anlamadılar abi, anlamadılar. Gerçekten doğru söylüyorsun, anlamamış, kimse anlamamış. Kaç tane insan getirdi bak ev sahibi.
Evet.
Hiçbir şeyden anlamıyor. Sadece orta yerdeki gideri tamir ediyor, gidiyor. Oldu diyor.
Ama biz, biz geldik hem orayı hallettik hem burayı hallettik.
Aynen. Allah razı olsun vallahi.
Abla geçmiş olsun. Şimdi buranın e, borusunu falan değiştireceğim ben. İnşallah bundan sonra aşağı suyunuz akmayacak.
Tamam.
Taş Tesisat beş yüz kırk bir beş yüz doksan altı on yedi on üç.
İnşallah abi. İnşallah.
Tamamdır. Evet, şu anda bu dirseği sök, söküyorum. Bakalım farenin yediği boru. Yani bu boruyu tamamen e, fare yemiş. Tabi bu abla suyu kullandığı zaman yarısı dışarı, az bir şeysi dışı, e, alt kata geçiyormuş bu suyun.
Aynen.
Ama çamaşır makinesi, bulaşık makinesi çalıştığı zaman bu suyun e, çoğunluğu alt kata geçiyor.
Yani su tanzikli geldiği zaman direkt karşıya vurduğu
Aynen.
Yani şu şekil.
için
Hiçbir artık bir şey kalmamış baksanız ya.
Evet.
Borunun iç kısmına geçene kadar zaten oraya kadar kemirmiş yani altı. Siyahlık bölgesinin geldiği yer.
Farenin zaten dişlerin izleri belli.
Belli zaten.
Hı hı. Abla e, nasıl arızalarınızı geldik? Her iki arızanıza bir e, sıcak suyunuza kaçak vardı.
Evet.
Hallettik. Ondan sonra bir daha sıkıntı var dediniz. Bu sefer de pis suyunuza e, sıkıntı.
Aynen. Evet.
Bu arıza da tespit edildi.
Evet.
Nasıl buraya kimler geldi?
Bir sürü insan geldi, hiçbiri beceremedi. Hiçbir şey anlamadı. Sizi çağırınca her şey halloldu, yoluna girdi. Allah razı olsun sizden hepinizden.
Sağ olsun abla.
Tamam abla. Geçmiş olsun abla.
Teşekkür ederim.
Şimdiden sonra bol bol su kullan.
Sağ ol, Allah razı olsun. İşinizi hakkıyla yapıyoruz. Allah razı olsun.
Evet, şu anda borularımızı değiştirdik. Şu anda burayı sağlam aldık. Abla şu suyu açar mısın be?
Açayım.
Zaten dibi falan olduğu gibi tamamen su binanın. Şey, çeşme çeşme.
Açtım.
Ha tamam.
Bunlar eski borular. Arkada göstereyim. Arkamız yine aynı şekilde.
Tamam abla. Şurada.
Kapatayım mı?
Açık aslında abla, iki dakika deneyelim, görelim.
Açık kalsın, açık kalsın. Yok, açık kalsın. Güzel. Tamam, herhangi bir sıkıntı yok. Taş Tesisat beş yüz kırk bir beş yüz doksan altı on yedi on üç noktasal tespitler, kaçak su tespiti, tıkalı gider açma, kayıp logar bulma işleri yapılır.